Kaç dakika ayarladım.
Çekiyor. Çekiyor. Hadi çabuk gel anne, çabuk gel. Kızım. Çek. Çek anne.
Bu ete gidecek oğlum, bu ete gidecek.
Sus lan. Ver.
Germeci aç. O gider yerine.
Bu da bir bokmuş bu. Hemen sıçtı.
Tamam bu şimdi bu kadar yeter. Bunu kırıp kırıp.
He?
Evet arkadaşlar, Allah veriyormuşuz. Bunun adı Allah'mış. Mehmet Çetin. Saygılar sevgiler Mehmet Çetin. Bir anne.
Al bu Emre.
Tamam.
Al oğlum.
Çık çık. Oğlum orada değil. Burada lan.
Dökme çuvalı.
Hepsini önüne ver biraz şey.
Tamam.
Ha, ne?
O iğneyi de ver. Koca iğneyi de versene.
Hoca şeyle vereceğim değil mi yenge?
Ha.
Buna.
Buna vermeyecek. Şunlara verecek. Bir de o ara o düğelere bağlayacak düğelere verecek.
Tamam. Kim öyle bunu?
Çuvalı getir.
Ha?
Çuvalı getir.
Gel. Kızım. Tamam anne.
İşte. Haralı getir haralı. İyi, onların önüne vermiş.
Yurt gibi anne, yurt gibi.
Heh, aferin benim oğluma. Şimdi biraz şeyle şöyle.
Ver, ha, ver, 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 ver.
Ha? Paylaştırma hadi oğlum. Benim oğlum yapar.
Bana kuzenlerim diyor ki ablamın kızları, sana diyor çok yakışıyor diyorlar bu işler.
Ver.
Gelsene anne, yakına çek.
Tamam tamam çekiyorum ya.
He?
He? He? He?
Aygün.
Hep oradaydı. Ha?
Ben yapayım mı yenge?
Hı hı. İç, iç.
Ver ver.
Küreyle küreyle.
Küreyle şu boku iç.
Tamam.
Hadi.
Getir bu tarafa.
Hı. Ondan sonra düve, düveleri koyalım. Hadi. Ben şuraya not alayım, şuraya hazırlamış.
Atan.
At demekten.
Çek. Bu öyle çek. Yunus'a benzedik lan, Yunus izleyiciye.
Tamam.
Başka ne yapacak yenge?
Kapat.
Başka yemler gelecek.
Yemler hangileri?
Ben beraber alacağız şimdi, dur. Ben şu o, ot alayım.
Tamam. Naciye Sevgili ot alıyor. Dur yardım edin.
Buna sokacağım. Şöyle iç. Aferin.
Kardeşim.
Hadi taşı. Koca adamım benim.
Bu nereye gidecek?
Oraya şu damı yönüne. Aldığı yere. Hadi. Hadi oğlum. Benim benim oğlum.
Bunu nereye vereceğiz?
Oraya koyacaksın.
Oraya day daya duvara taştayla ha.
Kime vereceğiz?
He?
Duracak.
O duracak yarın sabah hazır.
Kime vereceğiz? Gerçek bende.
Yarın sabah hazırlık.
Ha, yer sabah hazırlıkmış.
Evet.
Bayağı bir şey öğrendim lan köyde. Göbek bebek gitti.
Hı hı.
Nazik de şöyle gel gel bir de. Fazla uzasın şöyle.
Ay, ay, ay.
Atayım mı aşağı? Atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Atayım.
Ay, ay kuş gibi kaldırıyor kız beni o.
Kaldırın.
Dana koca dana vallahi.
Size geçeceğim yine.
Başım aç.
Olsun olsun.
Açık olsun. Ya kız kırım çek.
Poz verin. Tamam.
Bunu, bunu nereye vereceğim?
Tam önüne aktar. Hiç yaymadan. Yaymadan aktar. Ha, her şeyle. Hı.
Bu büyüyle buraya.
Ha, onu da buraya. Herkesin önüne. Ha. Getir. Ha. Ha, onu da şuraya. Ha. Aktar şuraya. Bak. Ha.
Diğerleri?
Diğerleri de şu.
Nereye?
Bundan bunu dipteki iğneye dökeceğim.
Bunlar bunu.
Ha ha, hadi şunu da alalım.
İkisini. Yani.
Hı. Ha.
Kahverengi mi?
Ha, onun ikisini ona dökeceğim.
Niye ona iki tane?
Hı. Hı. Ha. Hı.
Niye gelmiyor buraya?
Boka giremiyorum ben.
Buralar çek, buralar, buralar çek.
Kaç T L bitti.
Koştu, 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 koştu.
Ha, koy, koy oğlum.
Neredesin?
Hayır, içeri girmeme gerek yok. Oradan siz alın gelin.
Gel gel. Ha.
Bak.
Hangisini verecek?
Bu öbür dama gidecek.
Öbür zaman başka?
Başka ben getiriyorum kalanı.
Tamam. Gel anne.
Yani yani sana ben yarışayım.
Bu kime vereceğim şimdi? Rastgele mi?
Bu e, hayır. Onlar oradan bu inekler verecek.
İnekleri bunlar.
Ha.
Büyük inekleri.
Aha.
Bekle.
Şunlar da bu yanki buzağlara verilecek.
Tamam ben vereceğim.
Evet. Hadi dök üstüne iki, iki ufaklardan başla şurada o. Otları üstüne.
Bunu bir, bir yere mi dökeceğim?
Hı hı.
Karışık mı dökeceğim?
Dök aktar, aktar öyle değil.
Böyle.
Aktar komple aktar. Ha, onu da şuraya.
Bunu da
Aktar, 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 aktar. Ha. Onu da şunun önüne.
bunu gel kızım gel. Gel. Gel.
Aktar, aktar. Ha işte öyle.
Ha.
Ha, ne kız? Ne kız? Ha işte öyle.
Kapatıyoruz mu?
Hayır dur.
Ha, şimdi öbür buzağlara dökecek.
Bir
Ha, onlar aynı.
Tamam. Kameramanımız da var ya. iPhone aldık abi o kadar. Gel.
Bir yere dök.
Bir yere dök, yayma. Bir yere aktar verecek.
Tamam değil mi?
Şunu atma.
Kovanın içinden yiyor üçkağıtçı. Beş, beş, beş.
De.
Gel.
Onları, onları dökünce buzağları çıkarmaya git Emre.
Nereye çıkarmaya?
Bir de şöyle düveler var ya.
Hangi öyle?
Şurada.
Yukarıda.
Ha tamam.
Heh.
Kapatıyorum.
Kapat.
Bir de bunları da yemliyor. Bir şey tavuğa memeliği de kaysa. Melen.
Hangisi?
Ben büyüğüm.
Yani.
E sen onu içirdin ya süt. Onu da bıraktırıyor bak. Ver.
Vurma lan! Nereye vuruyorsun lan?
Sıkı bu damla. Ben onu üşüttüm ha. Dur.